Hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere transit Merkür'ün etkilerini anlatacağım. Merkür hızlı hareket eden ve yılda üç dört kez retro yapan bir gezegendir. Dolayısıyla Merkür'ün bir burçta geçireceği süre değişiklik gösterebilir. Transit Güneş'in etkilerini aylık, transit ayın etkilerini günlük ya da birkaç günlük olarak değerlendirebiliriz. Transit Merkür'ün etkilerini ise öncesinde yedi gün, sonrasında yedi gün şeklinde haftalık olarak değerlendirmeliyiz. Merkür, İkizler ve Başak burçlarının yöneticisi olduğu için Merkür transitinin hem geçiş yaptığı eve hem de natal haritada İkizler ve Başak burçlarının bulunduğu evlere etki edeceğini unutmamalıyız. Merkür transitinde hangi konulara vurgu olacaktır? İletişim, seyahat, eğitim, kardeş ilişkisi, yer değişimi ve hareketlilik. Hayatın hangi alanında hareketlilik ve değişim ihtiyacı oluşuyor? Hangi alandan haberler alıyoruz? Hangi konuda harekete geçmek istiyoruz? Bunu anlayabilmek için Merkür'ün geçişlerine bakalım. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört gökyüzü haritasına göre Balık burcundaki Merkür ilk yazın on birinci evinden geçiş yapmaya başlıyor, geçiyor. İkizler ve Başak burçlarının bulunduğu evler, yani birinci ev, ikinci ev ve beşinci evde bu geçişten etki alıyor olacak. Bu ne anlama geliyor? Merkür'ün bulunduğu evden yapacağı her etki onun yüzüne, tavrına ve neşesine de etki ediyor olacaktır. Merkür hangi evden geçiş, geçiş yapıyor olursa olsun. Şimdi ev geçişlerine bakalım. Merkür birinci evden geçerken zihin kişinin kendisine odaklıdır. Ayna karşısında daha fazla vakit geçirilir. Bedensel yapısını daha fazla dikkatli incelemeye başlar. Fikirleri ifade edebilme yeteneği gelişir. Hareketlilik isteği de artar. Kararları da kendine göre kişisel düzeyde almaya yatkınlık oluşur. Haziran iki bin yirmi dörtte Transit Merkür İkizler birinci evde, Merkür kendi yönettiği burçta. Dolayısıyla da iletişim becerilerinde artış yaşanır. Bu etkiyle yeni bir şeyler öğrenmek isteyebilir, bir eğitime başlayabilir. Bu ille de bir okul ya da kursla olmak zorunda değil, kitap yoluyla olabilir, film, video yoluyla olabilir. Öğrenmek ister çünkü merak duygusunda artış yaşanır. Daha aktif, esprili, hareketli, koşturmacalı ve gezmeli bir etki altında olacak. Merkür ikinci evden geçerken zihin paraya ve mali duruma odaklanır. Bütçeyi planlamak, yatırımlarla ilgili karar vermek, almaya satmaya karar vermek gibi etkiler oluşur. Transit Merkür İkizler yine Haziran iki bin yirmi dörtte ikinci evden geçiş yapmaya başlıyor. İndirimleri iyi takip edebileceği bu etkiyle küçük bir elektronik eşya satın alabilir. Daha fazla para kazanmasına yardımcı olacak bir eğitime para harcayabilir.
Merkür üçüncü evden geçerken zihin her alanda oldukça hızlanır. Çünkü Merkür kendi evinde hem ticari hem iletişim ve ulaşım konularında hareketlilik oluşur. Hayat adeta hızlanır, bilgiler hızlı akar. Merkür Yengeç Haziran iki bin yirmi dörtte üçüncü evden geçiş yapmaya başlıyor. Anne ile ilgili haberler, ev alım satımı ya da taşınmayla ilgili haberler nedeniyle hayatı hareketlenir. Yaşanan bu hareketlilik ona aynı zamanda mali kazanım da sağlayacaktır. Merkür dördüncü evden geçerken zihin aile içi yaşantıya, aileye, eve odaklanır. Ev içinde hareketlilik artar. Gündem aile ilişkilerinin dinamikleriyle şekillenir. Merkür Aslan Temmuz iki bin yirmi dörtte dördüncü evden geçiş yapmaya başlıyor. Evin içi, e, daha iyi seviyeye getirmek, standartları yükseltmek adına hareketlilik yaşanır. Evini daha iyi seviyeye getirecek girişimlerde bulunmak isteyebilir, tadilat yaptırabilir ya da etkileyici ve sanatsal bir yönü olan bir eşya satın almak isteyebilir. Merkür aynı zamanda Mars'la kavuşuyor. Bu etki ona hem üretkenlik hem sabırsızlık kazandırır. Sahip olduklarıyla övünmek, gururlanmak, ailesiyle gurur duymak gibi etkiler oluşuyor. Kutlamaya değer gelişmeler yaşanabilir. Ama yine de sakarlığa karşı ev kazalarına dikkatli olmakta fayda var. Merkür'ün retro olacağı üç yirmi dokuz Ağustos arasında da evi yeniden düzeltmek, aile içi dinamikleri yeniden düzenlemek ve sonucundan emin olunacak şekilde kararlarla ilerlemek de mümkün. Merkür beşinci evden geçerken zihin keyiflere odaklıdır. Eğlence, çocuklar, küçük sevinçler, evcil hayvanlar, aktiviteler gibi. Ayrıca zihinsel beceriklilik isteyen uğraşlara yönelmeye uygun bir potansiyel oluşuyor. Eğlence, okuma yazma, oyunlar, rol yapma gibi zihnin kapasitesi bu yollarla sergileniyor olur. Dinlemekten daha fazla konuşmaya ve sergilemeye yönelten bir etki bu. Merkür Başak yirmi altı Eylül'de beşinci evden geçiş yapıyor. Merkür Başak Burcu'nun da yöneticisi olduğu için zihnin sağlıklı çalışmasını destekliyor. Zihin daha iyi analiz edebilir. Sadece düşünüyor olmakla kalmaz, fikirlerini hayata geçiriyor olur. beşinci ev olduğu için bir eğlence organizasyonunu çok iyi yapabilir. Merkür Başak aynı zamanda Ay'la kavuşuyor. Başka zamanda söylemesi zor olan açıklamaları bu dönemde rahatlıkla yapabilir. Annelik ve besleme ile ilgili bir gündem olacağını gösterir. yirmi dokuz derece kriz ve fırsat derecesidir. Bir yandan mükemmeliyet beklentisi içinde olacağını ama öte yandan da fikirlerinin değişeceğini, esneyebileceğini gösterir. Önceden sıkı sıkıya savunduğu konularda artık daha esnek düşünme haline geçer. Evde oyun konsolu istemiyorum deyip sonra gidip almak gibi ya da bu dünyaya çocuk getirmek anlamsız deyip yuvada çocuk enerjisine ihtiyaç hissetmek gibi.
Merkür altıncı evden geçerken zihin sorumluluklara odaklıdır. Günlük hayatı planlamak önem kazanır. Detay gerektiren, araştırılacak konularda birçok farklı fikri değerlendirip analiz ve sentez yapmak kolaylaşır. Sağlığı düşünmek, daha sağlıklı yaşamayı düşünmek önemli hale gelir. Transit Merkür Terazi Ekim iki bin yirmi dörtte altıncı evden geçiş yapmaya başlıyor. Çalışma arkadaşlarıyla ortak sorumluluklar, ortak projeler gündemi oluşturuyor diyebiliriz. Birlikte harekete geçmek, ortak karar almak, sorumlulukları paylaşmak anlam kazanıyor. Sağlığın ve dengeli yaşamın öneminin yanı sıra araba ve araç bakımı gibi konularda gündemde yer tutabilir. Transit Merkür Terazi'den sonra Akrep Burcu'na, sonrasında da Yay Burcu'na geçiyor olacak. Yine altıncı evden etki ediyor olacak. Günlük ritmi dengelemek, yeniden planlamak, sonra rahatına bakmak şeklinde etkiler oluşacaktır. Merkür Yay Kasım ayında altıncı evde Plüton'la kavuşuyor. Bu durum günlük rutindeki değişimi destekler. Sağlıklı yaşama dair daha fazla bilgi edinme ihtiyacı duyar. Bir önceki videoda transit Ay Plüton kavuşumu için sağlıklı yaşam konusunda yeni düzenlemeye gitmek, zararlı alışkanlıklardan kurtulma isteği olabilir demiştim. Şimdi ona ilaveten bir de Merkür etkisi var. Yani sadece istek olarak değil, eylem olarak da yaşam şeklinin, beslenme şeklinin, çalışma koşullarının değişmesi söz konusu. Artık herhangi bir şey yerken bu bana faydalı mı demeye başlar ya da yaptığı bir işin getirisini, faydasını da düşünüyor olur. Merkür yedinci evden geçerken zihin evlilik ve ortaklık ilişkisindedir. Her iki tarafın da birbirini dinlemesi, doğru anlaması adına uygun enerjidir. Anlaşmak, uzlaşmak, onaylamak, imza atmak bu etkiyle kolaylaşır. Kararları eşle birlikte ortaklaşa almaya yatkınlık olur. Merkür Yay Kasım iki bin yirmi dörtte yedinci evden geçiş yapmaya başlıyor. Eşle birlikte yeni bir eğitim programına dahil olmak, iyimser tutumla sorunları masaya yatırmak, konuşarak uzlaşmak gibi etkiler oluşuyor. Ve transit Merkür Jüpiter'le kavuşuyor. Hem evlilik, ortaklık konusunda hem de her tür danışmanlık alma, eğitim alma ya da seyahat planlama konusunda destekleyici. Özellikle bilgi ve anlayış açısından destekleyici etkiler oluşuyor. Evliliğe katkısı olacak bir eğitime birlikte başlayabilir ya da yine evliliğe katkı sağlayacak bir seyahate çıkabilirler. Bunu planlayabilirler. Ama Merkür'ün Yay burcundaki zararda konumu olanı olduğundan büyük gibi abartılı algılamaya neden olacaktır. Buna dikkat etmek gerekir. Yine Merkür'ün retro olacağı yirmi beş Kasım on altı Aralık arasında da eş, evlilik, ortaklık ilişkisinde yeni düzenlemelerle yol almak mümkün hale geliyor.
Merkür sekizinci evden geçerken zihin derin düşüncelere yoğunlaşır. Kredi, borç, miras, tazminat ya da cinsellik gibi ya da hayatın anlamını daha fazla düşünmeye başlamak gibi var olan ama konuşulmayan konular üzerinde konuşma ve düşünme ihtiyacı doğacaktır. Merkür Yay Ocak iki bin yirmi beşte sekizinci evden geçiş yapmaya başlıyor. Merkür Yay burcunda zararda demiştim. Yani enerjisini doğru aktaramaz. Merkür İkizler ne kadar hızlı, aktif ve odaklanmış ise Merkür Yay da bir o kadar dağınık zihin demektir. O süreçte zihinde aynı anda pek çok seçenek bir arada dolanacağı için sağlıklı karar almak zorlaşır. Bir çıkar yol arayışına karşın ipin ucunu bulmak zorlanabilir. Ama ilerleyen günlerde Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçecek olmasıyla birlikte özellikle resmi kurumlarla olan ilişkileri konularda netleşme şansı doğuyor. Resmi belgeleri imzalamak gibi, kredi kullanmak için pek çok bankayla görüşüp sonunda en güvenilir olanını seçmek gibi ya da bir operasyon için birçok doktorla görüşüp sonunda en deneyimli olanını seçmek gibi. Kasım iki bin yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş arasında seçenekler arasında dolanıp sonunda en uygun olanını seçmiş olacaktır. Merkür dokuzuncu evden geçerken zihin uzak ufuklardadır. Bu etkiyle zihin yeni deneyimlere açıktır. Bilgi edinme yoluyla, gezerek öğrenme yoluyla ya da fikir yolculuğuyla keşfetme yoluyla. Bu dönemde yabancı ülke, yabancı dil, uzak yerler, uzak akrabalar gündemde olur. Merkür Oğlak Ocak iki bin yirmi beşte dokuzuncu evden geçiş yapmaya başlıyor. Bu bir projeye odaklanmak, yurt dışına yönelik bir çalışmaya odaklanmak ve bir hedef belirlemek adına uygun enerji. Kariyerine katkı sağlayacak türde sağlam bir zemin oluşturmak adına da olumlu etkiler alıyor. Merkür önce Neptün'le sonra da Uranüs'le kavuşuyor olacak. Neptün'le yaratıcı fikirler, esinlenme, hayal gücünü hedefler için kullanabilmek gibi etkiler oluşuyor. Aynı zamanda şüphe duymaya sebep olacak türde masalsı etkiler de var. Merkür Uranüs'le üstün düşünme yeteneği, yenilikçi fikirler, ani teklifler, yurt dışı ile ilgili konularda ani gelişmeler şeklinde etkiler oluşturur. bin dokuz yüz doksan doksan beş arasında doğan kişilerin hemen hepsinde Uranüs-Neptün kavuşumu var. Bu bilinen ve toplum tarafından kabul görmüş saygınlık ile farklı ve sıra dışı bir yolda ilerleyerek saygınlık oluşturmanın uzlaşısını gösteriyor. Yani seni kırmak istemiyorum, çıkıntı gibi de olmak istemem ama benim doğrularım bunlar dedirten bir etki. Her yıl bu kavuşum Merkür aracılığıyla tetikleniyor. Sıra dışı ideali için, sıra dışı başarı hikayesi için uzaklardan beklenmedik teklifler gündeme gelebilir. Ayrıca eşin kardeşiyle ilgili haberler de yine Ocak sonuna kadar gelebilir.
Merkür onuncu evden geçerken zihin kariyer hayatına ve toplumda edinilen etiketlere, rollere odaklanır. Gündemi toplumla, işverenle, otoriteyle, babayla ilişkiler belirler. Profesyonel yaşamla ilgili bir karar almak, bunu rahatlıkla açıklayabilmek gibi etkiler oluşuyor. Merkür Kova Şubat ayında iki bin yirmi beşte onuncu evden geçiş yapmaya başlıyor. Hak eşitliğine önem veren bir burçtaki Merkür kariyer evinden geçiyor. Yani elde ettiği gelirin ya da pozisyonun kendisi için yeterli gelip gelmediğini sorgulayabilir. Kariyeriyle ilgili özgün ve benzersiz fikirler içinde olacaktır. Merkür önce Venüs'le sonra da Şubat ayında Balık Merkür'le kavuşuyor. Yani öncesi bir hafta sonrası bir hafta olarak düşünürsek bir Şubat yirmi üç Şubat arasında aklı iş hayatında ve eşin ailesinde olacaktır diyebiliriz. Venüs'le kavuştuğunda çalışmaktan çok dinlenme ihtiyacı, kendi işini kurma isteği, gelirinde doğrudan söz sahibi olma isteği güçlenir. Bu yeni bir iş, var olan işin koşullarında iyileşme, terfi, zam gibi etkiler oluşturur. Yaptığı işle ve işini yapma şekliyle gündeme gelir, konuşulur. E-ticaretle ilişkili olmak, kendi işini kurmak için adım atmak, işinde konumunu yukarıya çekmek için uygun enerjidir. Aynı zamanda sevindirici bir duyuruyu da yapabilir. Birkaç gün sonrasında Balık Merkür'le kavuştuğunda zihin kapasitesi ve, e, düşünce gücü artar. Ama Merkür'ün Balık burcunda hem düşük hem zararda olmasından dolayı hassas ve duygusal yapı öne çıkar. Kararlarında duygular etkili olur. Profesyonel yaşamda yanlış anlaşılmaya neden olabilecek türde eylem ve söylemleri olabilir. Bu konum değişimin duygusal yansımasını, duygusal bir duyuruyu, duygusal bir mola gibi etkileri de oluşturuyor. Öte yandan hayal dünyasına yaklaşmak, hayalleri yansıtmak, film çekmek, kurgu yapmak için de en ideal zamandır. Merkür on birinci evden geçerken zihin sosyal alanda ve arkadaşlıklardadır, sosyal medyadadır, paylaşımlardadır. Ortak ideal, ortak sorunlar gündemde yer tutar. Merkür Balık Şubat iki bin yirmi beşte on birinci evden geçiş yapıyor ve önce Satürn'le sonra da Güneş'le kavuşuyor. Tavsiye almak, tavsiye vermek, bir fikir etrafında toplanmak için uygun enerjiler. Satürn'le kavuştuğunda çalışma ve iş yapma şekli yeniden düzenleniyor olur. Oyuna yeni kuralların dahil edilmesi gibi. Hayır demekte zorlanacağı, geri çevirmeye kıyamayacağı gelişmeler olabilir. Bu aynı zamanda yeni bir gelir yolu bulmanın ve ona yönelmenin de göstergesi.
Güneşle kavuştuğunda Merkür tam olarak onun yaşam enerjisini konuşturuyor olur. Kendini duygusal yönlerini ifade edebilmek, kendini daha iyi tanımlayabilmek öne çıkar. Gerçek beklentilerini de öyle. Yeni bir projeye yönelmek, yeni bir aktiviteyi başlatmak, e-ticaret konusunda fikir üretmek, gelecekle ilgili planlar yapmak için uygun enerjiler. iki bin yirmi beş yılının Şubat-Mart aylarında kendisini sınamak, potansiyellerini göstermek isteyeceği etkiler alıyor durumda. Sosyal medyada, YouTube'da ya da diğer sosyal platformlarda bir projeyi başlatabilir. on dört Mart yedi Nisan arasında Merkür dokuz derece Koç'tayken retro başlıyor ve yirmi altı derece Balık burcundayken de, yani ilk yazın güneşinin üzerindeyken de retro bitiyor. Bu da demek oluyor ki hayallerini, hedeflerini bu tarihler arasında yeniden gözden geçirip yeniden belirliyor olur, yeniden düzenliyor olur. Şubat-Mart aylarında yaptıklarını Mart-Nisan aylarında eksiklerini fark ederek bir kez daha yapar, düzeltir ve daha iyi hale getirir. Merkür on ikinci evden geçerken zihin iç dünyaya yöneliktir. Yalnız kalmak, dinlenmek, fikirleri kendine saklamak gibi etkiler oluşur. Yakında açığa çıkacak olan fikirler adeta içeride saklanıyor gibidir. İçeride olgunlaşmayı bekliyor gibidir. Merkür Koç Mayıs iki bin yirmi beşte on ikinci evden geçiş yapıyor. Sonrasında Merkür Boğa olarak yine transit sürüyor olacak. İç dünyasında önce girişimci, cesur, fevri, sonrasında da huzur odaklı olur. Bu etkiyle aklına yeni ve heyecan verici fikirler gelebilir. iki bin yirmi beş yılının Nisan sonu Mayıs ortasına kadar olan dönemde adeta bir fikrin dünyaya gelişi gibi içeride olgunlaşmayı bekleyen bir etki altında. Sizler de kendi haritalarınızın üzerinde Transit Merkür'ün ne tür etkiler oluşturduğunu düşünün. Merkür sizi hangi konularda eyleme geçmeye yöneltiyor? Bunu keşfetmeye çalışın. Bir sonraki videoda Transit Venüs etkilerini anlatıyor olacağım. O zamana dek hunilerinize ve ışıltınıza sahip çıkın.